Herkese merhabalar, a marketleri 9.50 halinde kesin olarak gelecek olan resmi aktüel ürün birlikte inceleyelim. İlk olarak çok şık görünüşlere sahip mermer desenli sunum tabaklarıyla başlayalım. Ürünlerin her bin adet fiyatı 6.95. Ahşap mutfak gereçlerinin her bin fiyatı 6.95. Lav markasına ait 7 parçanın oluşan cam kase setinin fiyatı 29.95. 26 santim ebatındaki keramika makarna tabağının fiyatı ise 12.95. Silikon servis kereşin her birinin fiyatı 6 TL. Video içerisinde göreceğiniz tüm görsellik ürünler a marketleri kesin olarak gelecektir. Keramikadan çift renk kupalarda gelecek 335 cc ürünler fiyatları 7.95. Yine keramikadan çift renk kaselerde geliyor 14 santim ebatında ürünler 7.95 fiyatları. Elmas markasına ait 35 litre içerimdeki sele sepetin fiyatı 24.95. Uzun zamandır gelmesi bekleyen ürünlerden biri olan Singer marka el dikiş makinesi bu hafta geliyor. Azdur marketlere fiyatı 49.95. 4 parçanın oluşan kara şeklindeki saklama kabının fiyatı 9.95. 60 x 75 cm ebatındaki aynalı banyo dolabının fiyatı ise 160 TL. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle silikon tepsi tuzcakların fiyatları 8.95. Paşa Paşa marka borcam plastik kapaklı yuvarlak borcamın fiyatı 17.50. Yine yorumlar kısmında bu üründe gelmesi çok fazla isteniyordu. Bu hafta gelecek a yüzün marketleri Simbo markasına ait ahşap çubuklu ayakkabının fiyatı 49.95. Diş fırçalının fiyatı 1.95. Hun markasına ait dezenfekte su üretme cihazının fiyatı 100 TL. Manuel de fiyatı 22.50. Farklı renk seçenekleriyle klozet fırçaları geliyor Aizur marketleri ürünlerin her birinin fiyatı 14.95. Kanatla kurutmalı fiyatı 59.95. Siz arayacağımız gerçek ve resmi kataloglar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Flaver markasına ait LCD ekranlı dijital baskülün fiyatı 69.95. 1500 watt çalışma gücüne sahip Schaeffer Chef Mix çubuk el blenderının fiyatı 139 TL. Farklı desen seçenekleri cam bardakların fiyatları 6.95 ürünün her biri 540 cc. 6 litre iç hacimine sahip pedallı çöp kovasının fiyatı 14.95. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan 15 farklı bölmeye sahip düzenleyicinin fiyatı 12.50. 10 litre iç sahip elmas marka sepetin fiyatı 19.95. Farklı desen seçenekleri desenli cips ve mısır kutuların fiyatları 4.50. 1450 cc Paşa Bahçe marka borcam plastik kapaklı yuvarlak borcamın fiyatı 21.50. Kilitli vantuzlu banyo ürünlerinin her birinin fiyatı 15.95. Farklı desen seçenekleriyle benekli kaselerin fiyatları 7.95 ürünler 1.5 litre iç hacimlerinde. 60 litre iç hacimle sahip elmas kirli çamaşır sepetinin fiyatı 49.95 Farklı renk seçenekleriyle 10 parçadan oluşan silikon mandalların fiyatları 650. 430 cc renk seçenekleriyle pipetli matraların fiyatları 750. Sizlerle ricamız ürünler hakkındaki yorum ve görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 90 x 200 cm evlatındaki kapitoneli tek kişilik yatak koruyucunun fiyatı 26.95. 150 x 200 cm evlatındaki çift kişilik yatak koruyucunun fiyatı ise 36.95. 12 kişilik yıkama kapasitesine sahip 6 programlı Seik marka bulaşık makinesinin fiyatı 1799 TL. Onvo marka 50 inç Ultra HD 4K Android Smart LED TV'nin fiyatı 3299 TL. 15 metre uzayabilen bahçe hortumunun fiyatı 39.95. Motolux marka drift model akülü arabanın fiyatı 1799 TL. 1000 watt çalışma gücüne sahip Arzu marka multiblender setinin fiyatı 329 TL. Polo Smart marka yüz temizleme setinin fiyatı ise 27.95. Sizler ricamız ürünler hakkındaki yorum görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 2,5 litre toz haznesine sahip Samsung marka süpürgenin fiyatı 749 TL. Logitech marka kablosuz klavye mouse setinin fiyatı 149 TL. 256 GB SSD, 4 GB RAM'e sahip Lenovo marka notebook'un fiyatı 4299 TL. Piana marka 2 GB RAM, 32 GB hafızaya sahip tabletin fiyatı 599 TL. High Level marka 39 inç uydu hıcılı LED TV'nin fiyatı 1749 TL. Duş setinin fiyatı ise 19.95. 60 x 210 cm ebatındaki magnetli kapı sinekliğinin fiyatı 18.95. Logitech marka büyük boydaki kablosuz masum fiyatı 79.95. Logitech marka gaming kablolu masum fiyatı ise 149 TL. Pirana marka Bluetooth kulaklığın fiyatı 249 TL. Süzgeçli kesim panosunun fiyatı 995. Sizler ricamız videomuzu beğenmeyi kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. İkili set halindeki kitapların fiyatları 595. İki parçanın oluşan jakarlı banyo klozet takımının fiyatı 4995. Pirana marka 12 parçanın oluşan halı ve maket bıçağı setinin fiyatı 4995. Toprak saksıda Stronello Mon'un bir fiyatı 12.95 242 litre net hacmi ne sahip Sek marka çift kapalı buzdolabının fiyatı 2099 TL. Pirana marka arı gece lambasının fiyatı 27.95. 50 x 70 cm ebatındaki kapitoneli yastık koruyucunun fiyatı 9.95. Farklı renk seçenekleri Novella marka tek kişilik nevresim setinin fiyatı 74.95. Pirana marka mıknatısı el aleti tutucunun fiyatı 44.95 ürünü 50 santim meyvatında. Ütü masasının fiyatı 95 TL. Pirana marka 101 parça oluşan mini taşlama hobi gravür setinin fiyatı 149.95 500 watt çalışma gücüne sahip Pirana marka avuç taşlama makinesinin fiyatı 149.95. Pirana marka Pro multi kafalı şart tornavida setinin fiyatı 200 TL. Pirana marka 500 watt çalışma gücüne sahip dekubaj testlerinin fiyatı ise 150 TL. Organizerli takım çantasının fiyatı 59.95 3 USB'li Pirana marka akım korumalı prizin fiyatı 39.95. Pirana marka sese duyarlı ambiyans aydınlatmanın fiyatı 59.95. Pirana marka deterjan hazneli basınçlı su tabancasının fiyatı 29.95 Farklı renk seçenekleri Novella marka çift kişilik nevresim setinin fiyatı 95 TL. Distanslı toka çeşitlerinin her birinin fiyatı 3.50 TL. 29 cm ibatındaki e oyuncak Alice bebeğin fiyatı 17.95 TL. Philips marka kulak içi kulaklığın fiyatı 39.95 TL. 126 parçanın oluşan düş yeri oyun puzzle'ının fiyatı 11.95 TL. 3 parçadan oluşan Bay Bayan yarım konç spor çoraplarının fiyatları 9.95. Oyuncak ahşap bulsakların fiyatları 29.95. Düş yeri kitap etkinlik ve boyama kitaplarının fiyatları 2.95. Silk Bully marka bayan eşleşen çorapların fiyatları 5.95, ürünler 36 ile 40 numaralar arasında mevcut olacak. Pirana markasına ait su serhalisi de geliyor. Bu hafta yüzür marketlere fiyatı ise 44.95. 13 santim ebatındaki farklı desen seçenekleriyle lisanslı topların her birinin fiyatı 6.95. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.